Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Hareket ve kuvvetle alakalı kazanım kavramı testlerini çözüyoruz. 9. sınıf fiziğin 15. testindeyiz. Evet, sorulardan başlayalım. Birinci soru. Konum zaman grafiği şekil 2 olan aracın KLM bölgelerindeki yaptığı hareket türü nedir diye sormuş. Konum zamanın eğimi arkadaşlar bize hızı verecektir. Eğer eğim sabitse o zaman sabit hızla hareket yapar. Eğer eğim sıfırsa o zaman arkadaşlar hareket etmemiş deriz. Ama burada hani nedir? K ve M'de arkadaşlar sabit bir eğim var. K noktasında, K bölgesinde artı yönde sabit hızla hareket yapacaktır diyeceğiz arkadaşlar. Artı yönde sabit hızla. Şöyle sabit olduğunda şöyle göstereyim. L'de duruyor. Yani hızı sıfır. M'de de arkadaşlar bu sefer yönü eksi yönde. Eksi yönde sabit hızla hareket yapacaktır diyeceğiz. Yani artı yönde sabit hızlı, durgun ve yine sabit hızlı olacaktır. O yüzden cevabımız D şıkkı olur diyeceğiz arkadaşlar. İkinci soruda bir doğru boyunca hareket eden aracın aldığı yolun zamana bağlı değişimini vermiş. Buna göre aracın hızı nedir diye sormuş arkadaşlar. 0. saniyede konum 48, 3. saniyede 42. Burada 6 metre geri gelmiş. Burada da arkadaşlar 3'ten 6'ya geçtiğinde yine 6 metre geri gelmiş. Yani eksi 6 eksi 6 yer değiştiriyor. Burada yine 6 metre geri gelmiş. Aracın hızı nedir diye soruyordu. O yüzden arkadaşlar eksi 6 bölü her geçen süresi de 3'tür. Eksi 6 bölü 3'ten eksi 2 metre bölü saniye olur diyeceğiz. Üçüncü sorudayız. Paralel doğrusal yollarda ve zıt yönlerde sabit hızlarla hareket eden araçlardan K aracının hızı 10 metre bölü saniye, boyu ise 4 metredir diyor. Şöyle boyunu da yazalım. 4 metre olduğunu gösterelim. Okey. L aracının sürati K'nın yarısı diyor. O zaman 5. Evet. Boyu ise K'nın 2 katıdır diyor. Yani 8 metre. İse burun buruna geldiklerinde araçların birbirini geçme süresi kaç saniye olur diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar burun buruna, şöyle temsili çizeyim. Burun buruna gelsinler. Geldiklerinde arkadaşlar K'nın uzunluğu 4, L'nin de uzunluğu hatchback araba <laughs> olmasına rağmen 8 metreymiş. 8 metre hatchback arabanız var, siz düşünün. Neyse, burada arkadaşlar o zaman birbirlerini geçme süreleri için burada arka uçlarından biz hiza alacağız. Yani o zaman x eşittir v çarpı t kuralına göre 12 metrelik yol gitmeleri lazım ikisinin de. Bunlar birbirlerine zıt gidiyorlar. O yüzden hızları toplayacağız. 10 artı 5 diyeceğiz ve geçen süresi de t kadar olacaktır. O zaman da geçen süre arkadaşlar 12 bölü 15 şeklinde olacak. O da arkadaşlar ne yapacaktır? 0,8 saniye sürer diyeceğiz.
60 km bölü saatlik yeşil dalganın bulunduğu bir yolda A'dan B'ye kadar 90 km bölü saatlik ortalama hızla giden bir araç BC yolunu kaç km bölü saatlik hızla giderse kırmızı ışığa yakalanmaz diye sormuş. Şimdi olay ne? Olay şu arkadaşlar. Şimdi burada ortalama hızı 60 olacak. Yeşil dalga sistemi dediğimiz olay birinci ışıktan geçtiğindeki hız 60 mesela. O zaman yeşilde geçtin. Diğerinde de yine ortalama hızın 60 ise yeşilde geçeceksin demektir. Şimdi burada ışığa, yani kırmızı ışığa yakalanmamak demek ne demektir? O zaman 60'la ortalama gittiğin zaman hani yakalanmadan ilerliyorsun demektir. Şimdi ilk uzaklığı 90'la almış. İkincisinde diyor kaçla giderse diyor hani yakalanmayacak diyor. Ortalama hızımız arkadaşlar 60 olması gerekiyor. Şimdi olay nedir arkadaşlar? 60'a eşit demektir. Şimdi V eşittir. V ortalama hızı eşittir. Yer değiştirme bölü zaman. Yani gittiği mesafeler bölü zaman şeklinde söyleyebiliriz bu soru için. Şimdi burada hani x mesafesi gidiyorsa, hani uzaklar eşit olduğundan dolayı burası da x olsun. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Burada iki tane x mesafesi var. X artı x diyelim. Bölü hani geçen süre yazacağım. X eşittir v çarpı t mi? O zaman arkadaşlar t de x bölü v olacaktır. Yani birinci aralığımız x bölü 90, ikinci aralığımız da x bölü v olacaktır. Şimdi bundan sonrası matematiksel işlemler. Şimdi burayı düzenlediğimizde 2x diyeceğiz yukarıda. Sonrasında ne var arkadaşlar? Burada altta x parantezinde v artı 90 olacaktır. Diğer tarafta da yani aşağıda 90v olacaktır. Burada x'leri sadeleştirelim. Şu x'ler gitsin. Ondan sonra da arkadaşlar burayı biz hani şu 90v'yi ve işleme kattığımızda da şöyle de yazayım hatta. 60 eşittir 90v'yi yukarıya attığımızda 180v bölü v artı 90 yapacak. Burada arkadaşlar şimdi sadeleştirirsek eğer şurası ne yapar? 60'ı 180'i sadeleştirdiğimizde 3 olacaktır. Yani 1 eşittir 3v v artı 90 oldu. V artı 90. O zaman v artı 90 eşittir 3v ise burada da arkadaşlar 2v eşittir 90 yapacaktır. V de buradan 45 metre bölü saniye yapacaktır. Yani ikinci BC aralığında arkadaşlar bu V hızıydı. Bu V hızı da V ortalamamız da 45 yapar diyeceğiz. Yatay doğrusal yolda hareket eden KL araçlarının konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Araçlar zıt yönde hareket etmiştir. Şimdi arkadaşlar baktığınızda K artı yönde, L de eksi yönde gidiyor. Evet, bu doğrudur. K aracın hız büyüklüğü L aracın hızın büyüklüğünden fazladır diyor. K'ya baktığınız zaman arkadaşlar ne yapmış? 2t kadar zamanda mesela x kadar yer değiştirmişken L'ye baktığınızda da arkadaşlar her bir t kadar zamanda x kadar yer değiştiriyor. Evet, hani burada K mı daha hızlı? Hayır, L daha fazla hızlı. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. L aracın aldığı yol K aracın aldığı yoldan fazladır diye söylüyor. Burada hareket süresine baktığınızda arkadaşlar mesela L için konuşuyorum. Burada 3x'ten eksi x'e kadar gidiyor. Yani 4x kadar yol almış. K'ya baktığınızda da 2x kadar yol almış. L'nin K'dan daha fazla yol aldığını görebiliyoruz. Yani doğru cevabımız E şıkkı olur. Mehmet iki hareketlinin konum zaman grafiğini milimetrik kağıda şekilde gibi çizmektedir. Çizimde A hareketlisi 3 saniye, B hareketlisi 6 saniye hareket etmiştir diyor. Mehmet'in çizimine göre hangileri doğrudur? A, B hareketleri her zaman öndedir diyor. A hareketlisi B hareketlisinden her zaman önde midir? Hayır arkadaşlar. A hareketlisi mesela ilk başta eksi 2. metrede, B hareketlisi de artı 1. metrede. Yani şu aralığa kadar arkadaşlar şurada aynı noktada olacaktır. O aralığa kadar hani A B'nin gerisinde olacak. Bu yanlış. A hareketlisinin hızının büyüklüğü 2 metre bölü saniyedir diyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar tam geçtiği yerlere bakın. Hatta şöyle biraz da yaklaştırayım. Bak şimdi tam şuraya baktığımızda eksi 2 metreden artı 2 metreye arkadaşlar mesela 2 saniyede varıyor. Gerçi birinci saniyede de bunu görebiliyormuşuz. O zaman artı yönde 2 metre hareket ediyor. O zaman arkadaşlar demişti ki hızının büyüklüğü 2'dir diyordu. Evet, bu doğrudur. A hareketlisi B hareketlisinin 3 katı yer değiştirir diyor. Şimdi A hareketlisine baktığımızda eksi 2'den artı 4'e gidiyor. Yani burada ne yapmış arkadaşlar? Artı 6 metre yer değiştirmiş. B'ye baktığınızda artı 1'den artı 3'e yani artı 2 metre yer değiştirmiş. 3 katı yer değiştirmiştir. Doğrudur. Yani cevabımız D şıkkı olur. Doğrusal yolda hareket eden aracın konum zaman grafiğini vermiş. Hız zamanı nedir diye ne olabilir diye sormuş. Bak şimdi arkadaşlar eksi x'ten arkadaşlar artı x'e doğru yani artı yönde hareket ediyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir baktığımızda eksi x'ten 2t kadar zaman içerisinde hep hızı arkadaşlar artı yönde. Artı yönde ve sabit büyüklükte bir hızla hareket ediyor. Sonra ne yapmış? Konumu ilerlemiyor. Yani duruyor. O zaman arkadaşlar hep artı yönde gitmesi lazım. A gider. B gitti zaten. Bu da gitti. Bu da gitti arkadaşlarım. Cevabımız yani E şıkkı yapacaktır. Çevre uzunluğu 6000 cm olan dairesel pist üzerinde bulunan süratleri 5 ve 2 metre bölü saniye olan iki araç O noktasından aynı anda zıt yönde harekete başlıyorlar. Buna göre araçlar ilk kez O noktasında karşılaştıklarında yavaş olan araç çember üzerinde kaç tur atmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar burada 60.000 santimetrenin 60 metreye eşit olduğunu bileceğiz. Yani dönüştürme işlemlerinden bileceğiz. Şimdi burada 5 metre bölü saniyelik bir hızı var. Yani tamamen çevresi 60 metre ise o zaman bu 12 saniyede yine O noktasında olacaktır. Sonra bu 2 metre bölü saniyelik hızla hareket eden hani araç da o zaman 30 saniye sonra ilk defa O noktasında olacak. Sonraki olay arkadaşlar yani bir 30 daha eklenecek 60 yani bir 30 daha eklenerek arkadaşlar ikinci turu olacak. Şimdi 60 saniye kadar vakit geçiyor. Şimdi 12 saniyede bir tam tur atıyordu. O zaman arkadaşlar bu 5. tam turunda bunlar aynı noktada olacak. Ama bu hızlı olan araç için konuşuyorum. Ama yavaş olan araç için arkadaşlar ikinci turunda yan yana olacaklar. Yani O noktasında yan yana olacaklar. O yüzden kaç tur atmıştır diyor. 2 tur atmıştır diyeceğiz. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiğini vermiş. Hangileri doğrudur diyor. 0T zaman aralığında sabit hızlı hareket yapmıştır. 0T aralığında arkadaşlar burada duruyor. Sabit hızlı hareket yoktur. Hareketlerin toplam yer değişmesi eksi 2x kadardır. Evet arkadaşlar bu x'ten eksi 2x eksi x'e gidiyor. Yani son konum eksi konumdan eksi 2x kadar yer değiştirme yapacaktır. 2t anda hareketlerin hızı sıfırdır diyor. Hayır arkadaşlar, 2t anda hareketlerin hızı sıfır değildir. Sadece sıfır konumundan geçmiştir. 0t aralığında hızı sıfırdır diyeceğiz. O yüzden doğru cevabımız yalnız 2 olacaktır diyebiliriz. Bir koşu parkurunda K ve L koşucuları şekilde gösterildiği gibi farklı yarıçaplı çembersel yollar boyunca o günde aynı anda koşmaya başlamışlardır. Çembersel parkurdaki bir turu ilk olarak K koşucusu daha sonra L koşucusu tamamlamıştır diyor. K ve L koşucuları parkurlardaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında K koşusuna ait diyor. Niceliklerinden hangileri L koşusununkine göre daha büyüktür demiş. İlk olarak K tamamlamıştı, sonra da L tamamlıyor. Şimdi arkadaşlar burada hani tamamladıklarında arkadaşlarım ne diyebiliriz hani cümle olarak? İkisi de aynı başlangıç ve bitiş noktalarında bulunuyor. O zaman arkadaşlar bunların yer değiştirmeleri bir kere sıfırdır. Ortalama hızları da sıfırdır. Çünkü yer değiştirmiyorlar ve yer değiştirmeleri sıfır olduğu için de hızları da sıfır. Ama ortalama sürat arkadaşlar bunun gittiği mesafe bir kere hani dıştan gittiğinden dolayı yarıçap daha büyüktür. Daha büyük bir yol kat etmiştir. O yüzden K'nın L'ye göre ortalama sürati daha büyüktür diyeceğiz. Cevabımız yalnız 2 olacaktır. 2018 TYT sorusuna bakalım. Bir hareketlinin zamana göre aldığı yol aşağıda tabloda verilmiştir diyor. Burada yol zaman tablosu verilmiş. Buna göre hareketlinin sürat zaman grafiği hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi 0. saniyede 0. metrede, 1. saniyede 5. metrede, 2'de 10'da, 3'te 15'te, 4'te 20'de. Her bir saniyede yani her birer saniye geçtiğinde arkadaşlar 5'er metre yol almış. O zaman bunun sürat zaman grafiği arkadaşlarım saniyede 5 gideceği için bu olacaktır. Yani bu değil, ondan sonra bu da değil, bu konum zaman gibi vermiş. Yani şuraya sen konum yazsaydın bu olurdu ama bu da değil. Hani sürat olduğundan dolayı. Bu zaten yanlış, bu da yanlış diyeceğiz arkadaşlar. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur.